Herkese merhabalar arkadaşlar. Divan Edebiyatı nazım şekilleriyle birlikteyiz. Divan Edebiyatı nazım şekilleri zor bir konudur. Zor öğrenilen, zor ezberlenilen bir konudur arkadaşlar. Beyitlerle oluşturulanlarla başlayacağız. Önce gazel diyoruz arkadaşlar. Ne demişiz gazel için? Divan Edebiyatı'nın en çok kullanılan nazım şeklidir arkadaşlar. Bakın en çok kullanılan nazım şekli divan edebiyatının gazelmiş. Koşuk ve koşmaya konu bakımından benzermiş. İslamiyet öncesi koşuk ve aşık edebiyatındaki koşmaya konusu bakımından benzermiş. beş on beş beyitten oluşurmuş. Yani minimum beş, maksimum on beş beyit olur arkadaşlar. Daha fazla olmaz. A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde kafiyelenir. Kafiye biçimini muhakkak öğrenir arkadaşlar. İlk iki beyit A, A kendi arasından, sonrakiler B, A, C, A, D, A şeklinde devam eder. İlk beytine matla, L'den aklınıza gelsin. Son beytine makta denir arkadaşlar ve makta beytinde şairin mahlası geçer arkadaşlar. İkinci beyte hüsnü matla, son beytten önceki beyte hüsnü makta denir arkadaşlar. En güzel beyte beytül gazel denir arkadaşlar. Evet, bütün güzel, bütün beyitlerinde aynı konu işleniyorsa yek ahenk, ahenkli demek aynı, aynı düzende devam ediyor demektir. Bütün beyitler aynı söyleyiş güzelliğine sahipse yek avaz gazel denirmiş arkadaşlar. Fuzuli, Baki, Nedim en tanınmış gazel şairleridir arkadaşlar. Matla ve makta beyit nasıl olur demişiz. Bir bakalım. Bakın matla beyit yani ilk beyit. Hatırlarsanız ne demiştik? Gazel e, kafiyelenme şeklinde A A, B A, C A, D diye devam eder gider. Arkadaşlar ilk beyit A A şeklindeyse kafiye örgüsüne bakacağız. O zaman aynı şekilde A A olan şıkkı arayacaksınız. Bunu matla beyti o şekilde ayıracaksınız. Beni cefadan usandırdı, e, beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Bakın ikisi de usanmaz mı yanmaz mı? Bakın aynı sesle bitti mi bitti. A, A şeklinde kafiyelendi mi kafiyelendi. O zaman burası nedir? Matla, matla beyittir arkadaşlar, değil mi? Makta beyti nasıl anlarım? Makta beytte arkadaşlar bakın şöyle e, burada kafiye örgüsüne bakamazsınız. Çünkü B, A, C, A ikinci, üçüncü, dördüncü artık e, her beyt aynı bittiği için yani birinciden itibaren karıştırabilirsiniz. Nasıl ayıracaksınız? Şöyle. Makta beytte şairin mahlası geçer arkadaşlar. Bakın Fuzuli rindi şeydadır hemişe derken bakın Fuzuli dedi. Yani ne yaptı? Mahlas kullandı. Mahlas kullandığı için bu beyit arkadaşlar makta beyittir. Unutmuyoruz. Mahlası görürseniz makta beyittir. Bu şekilde ayırabilirsiniz. Kaside. Önemlidir kaside arkadaşlar.
Din ve devlet büyüklüklerini övmek maksadıyla yazılan şiirlerdir. Övgü şiirleridir. En az otuz üç, en fazla doksan dokuz. Gazelde nasıl da hatırlayalım bir, en az beş, en fazla on beşti. Beyit sayısı dışında gazelle benzerdir. Aynen arkadaşlar, beyit sayısı dışında gazele benzetiriz. Bu övgü şiiridir, onu da unutmayalım. En güzel beytine Beytül Kasid denir ve altı bölümden oluşur. Gazelde böyle bir şey yok arkadaşlar. Kasidenin bölümleri nelermiş bu altı bölüm bir bakalım. Nesip, teşbip diye de geçer arkadaşlar. on beş yirmi, bakın sayıya dikkat edin. on beş yirmi beytten oluşan ve tasvir yapılan giriş bölümüdür. Girizgah arkadaşlar, nesiple girizgahı karıştırmayalım. Bakın ne, girizgah nasılmış? Tek beyitten oluşurmuş ve asıl konuya giriş niteliğindeki bölümdür arkadaşlar. Metiye asıl bölümdür. Yani konunun asıl olduğu bölümdür ve methedilecek kişinin yücelikleri anlatılır. Tegazzül, kaside ile aynı kafiye ve ölçüye sahip bir gazele yer vermesidir. Yani tegazzül dediğimiz kaside içinde gazel söylemektir. Her kasidede tegazzülü yoktur, olmak zorunda da değil arkadaşlar. Fahriye, şairin kendini övdüğü bölümdür. Dua, şairin övülen kişi için kendi için Allah'a dua ettiği bölümdür arkadaşlar. Devam ediyoruz. Konularına göre kasideler. Tevhid, Allah'ın varlığını birliğini anlatan kasidelermiş. Münacat, Allah'a dua etmek ve yalvarmak için yazılan kasidelermiş. Metiye, herhangi bir şahsı övmek için yazılan kasidelermiş. Bakın kasideler tek bir çeşit değilmiş demek ki. Naat, peygamberleri övmek için yazılan kasidelermiş. Hicviye, birini eleştirmek, hicviden aklınıza gelsin, birini eleştirmek için yazılan kasidelermiş. Mersiye, ölen birinin arkasından yazılan kasidelermiş ki Mersiye e, neye benzetiriz arkadaşlar? Ağıta da benzetiriz değil mi? Evet, nesip bölümlerinde yapılan tasvire göre kasideler. Burada arkadaşlar Şehrengiz, Idiye, nesip bölümünde hatırlarsanız ilk on beş yirmi beyitten oluşan kısma biz ne diyorduk? O tasvire yapılan kısma nesip bölüm diyorduk değil mi? Bakın nesip bölümündeki o tasvire göre de kasidenin türleri varmış arkadaşlar. Şehrengiz, Idiye, Bahariye, baharın gelişini anlatır mesela arkadaşlar. Bir şehri tasvir eder. Rahşiye, Ramazaniye, Ramazan'dan Culusiye, e, Culus bahsinden bahseder arkadaşlar. Şitaye şeklinde çeşitleri var değerli arkadaşlar. Mesnevi nazım türüne, nazım biçimine geçiyoruz. Mesnevi, beyit ve konu sınırlaması yok arkadaşlar. Sınırsız bir beyit imkanına sahip. yirmi bin, kırk bin beyitlik mesneviler var arkadaşlar. Beyit sayısı konuya bağlıymış değerli arkadaşlar bu arada. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Yani gazel ve kasideden en büyük farkı budur değerli arkadaşlar ayrıca. A, A, B, B, C, C. Gazel ve kasideden nasıldı? İlk iki beyit A, A, sonrası B, A, C, A diye devam ederdi. Ama burada hep kendi arasında kafiyeli. Daha çok aruzun kısa kalıpları tercih edilir. Edebiyatımızdaki ilk mesnevi Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. Bu önemlidir.
Beş mesneviye eşittir ne diyormuşuz? Hamse. Bakın beş mesneviden oluşmuş eserlere hamse diye deriz ve ilk hamse sahibi Alişir Nevai'dir arkadaşlar. Bir şehrin güzelliğini anlatan mesnevilere şehrengiz denirmiş. Evet. Kıtayla devam ediyoruz gençlik. En az iki, en fazla on iki beyitten oluşur kıta arkadaşlar. Bakın en az iki, en fazla on iki. Beyit sayısı ikiden fazla olanlara kıtayı kebir denirmiş. Az öz söylemenin esas olduğu kıtalarda beyitler arasında anlamsal bir bağ vardır değerli arkadaşlar. Bakın hatırlarsanız Tahir Efendi bana kelp demiş, iltifatı bu sözde zahirdir. Maliki mezhebi benim zira İtikadımca kelp tahirdir. Hatırlarsanız bu kıtayı kiminin? Nefi'nin de arkadaşlar anlamsal bir bütünlüğü de vardır değerli arkadaşlar. Müstezata geçiyoruz. Müstezat gazelin özel bir biçimi olup uzun hikayelere, uzun dizelere daha doğrusu hikaye demişiz, kısa bir dizenin eklenmesiyle oluşur. Kısa dizelere ziyade, ziyade artırmak artırılmış demektir arkadaşlar. Bu şöyledir. Diyelim ki bu şekilde gazel e, yazılmıştır. Buna kısa iki tane arkadaşlar ziyadenin eklenmesiyle müstezatı oluştururuz. Uzun ve kısa dizeler kendi aralarında kafiyelidir. Kafiyelenir. Makta beyti yoktur. Aruzun tek kalıbıyla yazılır. Sadece bir kalıpla yazılır arkadaşlar. Evet geçiyoruz. Bakın beyitlerle oluşturulanları bitirdik. Bentlerle oluşturulan nazım biçimleri divan edebiyatında. Dört mısralık tek bent, tek bentten oluşanlar. Önce tuyu arkadaşlar. Dört mısralık tek bentten oluşanlar neler var bu arada? Tuyu var, rubai var değil mi arkadaşlar? Ee, de, devamında da hep çok bentten oluşanlara geçeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, önce tuyuyla devam edelim. Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım şeklidir. Unutmuyoruz. Tuyu Türkler tarafından divan edebiyatına kazandırılmıştır. A A X A biçiminde yani mani tipi kafiye ile kafiyelenir. Aruzun failatün failatün failün kalıbıyla yazılır. Başka bir kalıpla yazılmaz. Konu sınırlaması yok. Her konuda yazılır. Mahlas yine yok arkadaşlar. Kimler yazmış daha çok? Kadı Burhanettin, Nesimi, Babür Şah ve Alişir Nevai tuyularıyla tanınır. Özellikle Kadı Burhanettin tuyularıyla bilinir. Rubai'ye geçiyorum arkadaşlar. İran edebiyatına ait bir türdür rubailer. Yine A A X A biçiminde kafiyelenir. Mahlas kullanılmaz arkadaşlar rubailerde. yirmi dört farklı aruz kalıbıyla yazılır. Hatırlarsanız tuyu nasıldı? Tek aruz kalıbıyla yazılırdı. Asıl anlatılmak istenen düşünce nerede? Son iki mısradadır arkadaşlar. En güzel örneklerini yine kim vermiş? Ömer Hayyam, İranlı şair Ömer Hayyam vermiştir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda Azmizade Haleti, Mevlana, Yahya Kemal, Arif Nihat Asya rubaileriyle tanınır arkadaşlar. Son dönemde Yahya Kemal mesela arkadaşlar rubaileriyle özellikle bilinir.
Rubai, e, bu arada Rubai Tuyu farkı arkadaşlar. Rubai ne demişiz? İranlara ait bir nazım biçimi, Tuyu Türklere ait. Bu birinci fark. Sonra Rubai Aruz'un yirmi dört farklı kalıbıyla yazılırken arkadaşlar Tuyu Aruz'un bir kalıbıyla failatün failatün failün kalıbıyla yazılır. Rubai ve Tuyu farkını unutmayalım. Evet, geçiyorum değerli arkadaşlar. Çok bentten oluşanlar. Çok bentten oluşan nazım biçimleri nelermiş? Dörtlüler, murabba, terbi, şarkı varmış arkadaşlar. Dört bentten oluşanlar. Beşliler var, sonra muhammes, tahmis, taştir, tardiye isimlerini alır arkadaşlar. Altılılar, müseddes, sonra terkibi bent ve tercihi bent karşımıza gelecek. Murabba ile başlayalım. Murabba dört dizelik dört sekiz bentten oluşur arkadaşlar. Bakın dört dizelik minimum dört tane. Yani esasında ne yapar? Her bir dizesi, yani minimumdan hesap etseniz arkadaşlar bir murabbayı dört dizelik dört bentten oluşan dört çarpı dört on altı tane dize var arkadaşlar. En azlık bir murabbada değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. A, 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 B, B, A, C, C, A şeklinde düz kafiye ile kafiyelenir. Son bentte şairin mahlası yer alır. Bakın murabbada son bentte mahlas var. Ee, Aşkı Yahya Bey, Fuzuli, Ahmet Paşa, Namık Kemal murabba yazarlarımız. Evet, şarkı arkadaşlar Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım şeklidir. Yani Tuyu'la beraber şarkı da yine Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım şekli. Dörder dizelik üç beş bentten oluşur. Bunu da hesap ettiğimizde en azdan hesap etsek yine dörder dizeli dört kere üç on iki. Bakın minimum bir şarkıyı on iki dizeden görürüz. Bestelenir. Evet arkadaşlar, şarkılar zaten bestelenmek için yazılır. Bu yüzden murabbadan farkıdır bu aynı zamanda. Aynı zamanda dört sekiz bentten oluşurdu murabba. Bu minimum üç beş bentten oluşur arkadaşlar. Bu da şarkının murabbadan bir diğer farkıdır. Bakın bu arada A, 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 A bu büyük harflerle yazmış olduklarımız şarkıların aynı zamanda neydir arkadaşlar? Nakarat bölümlerini oluşturur. E, bu şekilde kafiyelenir. İlk şair şarkıyı kim yazmış? Naili yazmıştır arkadaşlar ve en güzel örneklerini on sekizinci yüzyılda Lale Devri şairi olan Nedim Efendimiz vermiştir. Muhammes arkadaşlar, bakın şarkı deyince Nedim'i unutmuyoruz. Muhammes beş dizelik dört sekiz bentten oluşur. Yine düz kafiye ile kafiyelenir arkadaşlar. Muhibbi bu türden çok eser veren sanatçıdır. Muhammes çok fazla kullanılmamıştır arkadaşlar. E, dörtlük, dört bentli, daha doğrusu dört dizelik bentlerden oluşan e, nazım biçiminde şarkı ve murabba daha çok kullanılan nazım biçimidir. Evet, Muhibbi bu arada kimdir arkadaşlar? Kanuni Sultan Süleyman. Biliyorsunuz Osmanlı padişahlarının aynı zamanda şairlik yönü ağır basan bir özelliği vardır. Muhammes türleri tahmis, taştir diye türleri vardır arkadaşlar. Tahmis, gazelin her beytinin üstüne üç mısra getirilmesiyle oluşur. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın Bu gazel diyelim. Ne yapıyorum ben buna? bir, iki, üç tane de e, dize getirdim, mısra getirdim. İşte ben buna tahmis diyorum arkadaşlar. Muhammes'in bir diğer türü. Bakın üstüne getirdiğiniz zaman, şurayı gazel olarak düşündüğünüzde üstüne getirdiğiniz zaman tahmis olur. Taştir gazelin her beytinde dizelerin arasına üç mısra getirilmesiyle. Yani şöyle düşünün. A, A şeklinde bunu gazel olarak düşünün arkadaşlar. Ben buna aynı kafiye aynı düzende şöyle üç tane bu ikisinin iki mısranın arasına üç tane mısra getirirsem işte bu da taştir oluyor arkadaşlar. Üstüne eklediğim zaman tahmis, araya getirdiğim zaman taştirdir. Bu farkı da unutmayalım. Evet, geçiyorum terkibi bent ve tercihi benti arkadaşlar. Terkibi bent ve tercihi bent de çok sıklıkla kullanılmıştır. Terkibi bent, bent sayısı beş on beş arasında değişir. Evet, bentlerdeki beyitlerin sayısı yedi on arasındadır. Bir hayli e, mısra eder arkadaşlar. Her bendin sonunda bentleri birbirine bağlayan tek beyitlik vasıta beyti vardır arkadaşlar. Vasıta beyti her bendin sonunda değişir. Bakın bu özellik önemli. Tercih bentle arasındaki fark olarak önemlidir. Evet arkadaşlar, gazel gibi kafiyelenir tabii ki. Bağdatlı Ruhi ve Ziya Paşa evet en önemli terkibi bent yazarlarıdır. Unutmuyoruz. Bağdatlı Ruhi ve Ziya Paşa. Tercih bent, terkibi bent ile tek farkı vasıta beytinin bentler arasında aynen tekrar edilmesidir. Arkadaşlar terkibi bentte bentler arasında vasıta beyitleri değişirken terkibi bentte bentler arasındaki vasıta beyti değişmez arkadaşlar, sabit kalır. Her bent arasında bakın <clears throat> her bent arasında aynen tekrar eden bir beyit vardır. Vasıta beyti vardır. Ziya Paşa tercihi bentleriyle bilinir arkadaşlar. Ziya Paşa'nın tercihi bentleri meşhurdur. Evet değerli arkadaşlar, umuyorum sizin için faydalı, etkili, önemli, güzel bir video olmuştur. Bu özellikleri olabildiğince kırparak çok fazla detayına girmeden vermeye çalıştık. Değerli arkadaşlar, e, ara ara bu konuya yönelin, geçmeyin bu konuyu. Genelde öğrenciler bu konuyu bir defa gördükten sonra geri tekrar dönmezler. Denemelerde gördükçe akıllarına gelir bu konu. Ara ara dönmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.